Herkese selam. Yeni bir vlogdan Karahan'la birlikte şöyle güzel bir açılış yapalım istedim. Karahan gördüğünüz gibi uyumadı hala. 24 saat uykusuz challenge videosu çekiyor herhalde. <laughs> Kendi kendine bir iddia tutuşmuş gibi asla uyku uyumuyor. Neredeyse 24 saatlik toplamda 3 saatlik uykuyla duruyor ve tam tamına şu enerjide. Hiç enerjisi bitmedi. Hiç yorulmadı. Ağlamıyor da sadece deliler gibi böyle çığlık basıyor. Evin içinde sürekli Karahan'ın çığlıkları <laughs> duyuluyor. Ne yapacağız bu şekilde hiç bilmiyorum. Bir doktor arkadaşım 4-5 aylar arasında uyku gerilemesi olabileceğini söyledi. Aynı zamanda zaten ciddi bir diş kaşınması söz konusu. Sürekli salyası akıyor, eli sürekli ağzında. Biliyorum henüz erken ama ne olacak bilmiyorum. Belki diş çıkacaktır, belki daha sadece ağrısı sızısı vardır, çıkmayacaktır. Göreceğiz zamanla <laughs> neler yaşayacağımızı. Belki de Okan'ı da özlemiş olabilir. Çünkü Okan hala gelemedi. Maalesef güzel bir haber alamadık. Orada hala amcasının durumuyla ilgileniyor. Umarım kısa zamanda güzel bir haber alırız. Çünkü artık Karahan da sanırım evde çok sıkılıyor. Baş başayız sürekli, kimseyi gördüğümüz yok. Gerçi az önce bir arkadaşım geldi. Karahan onu görür görmez bir ağlama krizine girdi. Önce gülüştü. Daha sonra bir ağlama krizine girdi. Sonra sakinleşti. <laughs> Tekrar unuttu. Uyutmaya çalıştım bir ara, azıcık uyur gibi oldu ama tekrar uyandı. Herkesle, bütün aile birliğiyle beraber zaten sürekli görüntülü konuşuyoruz. Okan'ın annesi de hala hasta maalesef. Onunla biraz konuştuk. Benim annemle konuştuk, babamla konuştuk, yeğenlerle konuştuk. Herkesle konuşuyoruz ama enerji yine de bitmiyor, bitmiyor. Bu gidişle en son cesaret edip onu arabasına koyup dışarı çıkaracağım. Bir cesaret dediğim bebek arabası. <laughs> Çünkü dışarıda çok fazla toz var ve çok fazla inşaat gürültüsü var. O yüzden çok çıkarma taraftarı değilim artık. Ama yarın sabah eğer aynı şekilde devam ederse huzursuzluğu mecburen bu yola başvuracağım. Şimdi ben yemek sipariş verdim çünkü bu saat oldu, ben hala yemek yapamadım. Daha doğrusu şunu da itiraf edeyim, evde her şey bitmiş durumda. Ben Okan gelir o şekilde alışveriş yaparım diyordum zaten, çünkü fırsatım olmuyor yapmayı Karahan'la ilgilenmekten. Yani sürekli başındayım. Başından ayrıldığım an çığlığı basıyor. Artık sesi kısıldı bağırmaktan. Ağlamıyor da sadece bağırıyor. O yüzden sanırım bir güzel market alışverişinin zamanı geldi artık. Böyle gitmez yani bu devran. Beni zaten bilenleriniz biliyordur. Ben bütün market alışverişimi online'dan yapıyorum. Güzel bir listemi hazırlayayım. Bugün saat geç oldu ama yarın sabah belki güzel bir market alışverişi yaparız. Güzel böyle bir indirimleri, kampanyaları hepsini inceleyeyim. Nereden ne sipariş vereceğime bakayım. Neler eksik bakayım. Bu arada ben kendime tantuni söyledim. Tantuniyi niye söyledim? Dün akşam MasterChef'te tantuni yarışması vardı ve sanırım yoğunluk nedeniyle bir anda bütün tantuniciler kapandı. Zaten yazıyordu yoğunluk, bölgesel yoğunluk diye. Benim de bayağı bir canım çekmişti. Gece resmen onun hayaliyle <laughs> uyudum. O yüzden şimdi fırsatını bulur bulmaz siparişimi verdim. Yemeğimi bekliyorum.
Karahan yine uyumayacak. Yani üzerinden koskoca bir gün geçti. 24 saat geçti. Saat şu an 7 ve sanırım hala uyumayacak. Bir uyutmayı deneyeceğim ve sürekli süt içiyor ilginç bir şekilde. Normalde iştah kesilmişti. Bu sefer de iştah açıldı ama uyku uyumuyor. Belki de bu enerjiyi yediklerinden alıyordur, bilmiyorum. Bizi nasıl bir gün bekliyor sizinle beraber göreceğiz. Şimdilik videoyu böyle başlattık. Değil mi annem? Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Annem, annem, oğlum. <laughs> Teşekkürler. Gerçekten bu mu ya? Çok az. Anneciğim lütfen bağırma artık. Lütfen. Bak geldim. Lütfen bağırma, sesim kısıldı artık. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim ama lütfen bunu izlerken tepkiniz <laughs> gülmek olmasın. Yemek geldi ama ben aç kaldım, doyamadım. Bunun da sebebi getirdikleri porsiyon gerçekten tantuni çok çok güzeldi ama porsiyon aşırı küçüktü. Bunun için zaten şikayet ettim. Şikayet denmez de puanlamayı yaptım. Söyledim yani ben aç kaldım, resmen doymadım. O yüzden <laughs> aklıma mantıklı tek bir şey geldi, o da aşağıdan çiğ köfte almak. Tekrar sipariş verebilirim ama verirsem hepsinin malum limitleri var vesaire ve çok ağır bir şey ekstra yemeye gerek yok. O yüzden Karahan'la inip çiğ köfte alalım dedim. Hem onda dişine iyi gelir. <laughs> Dişlerine vurur çiğ köfteyi değil mi anne? Bir çiğ köfte dürüm gömeriz he. İyi gelir mi? <laughs> Battaniyesine sardım. Evin zaten hemen altında. Koşa koşa gidip alıp gelelim. Sonra da yiyelim. Ne dersin? Ne dersin? <laughs> O da sanki yiyecekmiş gibi bayağı bir heyecanlı. Gidelim mi? Hadi gidelim. Anahtarımızı, cüzdanımızı cebimize atalım. Dışarıda kalmayalım. Ayakkabımı da giyeceğim. Hadi gidelim.
Asansör açıl. Biz bir çiğ köfte alıp geleceğiz. Açıl asansör. <laughs> Oo, bayağı karanlık. Döndük bile. Hemen eve girelim. Hemen eve geçelim. Tertemiz nevresimin yarattığı duygudan daha güzel hiçbir şey yok. Bu nevresimi maalesef ütüleyemiyorum. Çünkü ütülediğim gibi bir gün sonra hemen tekrar kırışıyor. Yoksa yumuş yumuş çok sevdiğim bir nevresim. English Home'dan, pardon Madame Coco'dan almıştım diye hatırlıyorum. Çok sevdiğim bir nevresim. Şu takımla da hep yakışıyor. O yüzden böyle kombin olarak kullanıyorum her şeyle. Odayı biraz el değmiş olması gerçekten içimi rahatlatıyor. Ben de makyajımı sildim. Şimdi yüz kremimi süreceğim, nemlendiricimi. Bunlar daha acildi. Önce bunlarla uğraştım. Nemlendiricimi süreyim. Sonra artık tertemiz yatağa girelim.
Şöyle bir kargom geldi. Bunu açalım. Hepsiburada'dan almıştım. Sensodyne'in böyle 50 miligramlık diş macunları. Bunların tanesi 13 liraya geldi. Gerçekten şaka gibi bir fiyat. Çok güzel kampanya vardı. Normalde altılı şekilde satılıyordu. Sonra ben kargo ücretsiz olsun diye ekstra bir tane daha eklettim. Fiyatı gerçekten markete göre çok uygun oldu. Merhaba. Evet. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Anne, kargo geldi. Ne geldi? Yemeğimiz mi geldi? Yemeğimiz mi geldi? Yemeğimiz mi geldi? Hop. Getir'den gelen poşetlere hızlıca bir bakalım. Şöyle Vileda'nın ürünlerinden söylemiştim. Onlu. Bu bayağı güzel oluyor. Vileda'nın ürünü ben çok beğeniyorum. Yani onlu almak da daha mantıklı geldi bana. Uzun süre kullanırız. Çok hızlı tükeniyorlar çünkü. Normal Kotex. Peros'un şöyle Yasemin ve Neoreli çiçeği diye bir şey <laughs> söylüyor. Daha önce hiç kullanmadım. Fiyatı indirimdeydi ama kokusunu çok beğendim. Çok ferah ve çok güzel bir kokusu var. Bayağı güzelmiş. 70-60 yıkama yazıyor. Bunda indirimdeydi. 35 liraya falan geliyordu. Şöyle 2 adet Namet'in hindi salamı. Bir adet otantik tam buğday tava ekmeği. Tava ekmeği de lezzetli oluyor diye hatırlıyorum. Bunu da aldım. Evde sürekli ekmek almak zorunda kalmayalım diye. Peynir almıştım. Ekici lokum beyaz peyniri. Bu da biraz az oldu ama yine tadımlık almışım. <laughs> 23 lira. Şöyle Süper Fresh'in 2 paket mantısı. En sonuncu mantı vakasından sonra bir problem yok görünüyor. 2 adet de şöyle Mutlu'dan spagetti.
Pakette de malum bir şeyler yaşamıştım. <laughs> Bu ürünlerin hepsi 200 lira tuttu. Normalde hatta 250 lira tutuyordu ama 50 liralık kupon vardı. 200 liraya almış oldum. Bir de Trendyol'dan gelenlere bakalım. Burası da 170 lira tutmuştu ama bazen marketteki fiyat değişikliğinden dolayı fazla çekebiliyor. Yani 190 civarı çekti. Ama geri farkı iade etti kartıma. Daha doğrusu cüzdana iade ediyor. Namet'in bir adet şöyle klasik sucuğu. Bir adet Sütaş'ın şöyle labnesi. Çöp poşeti üçlü yazıyordu. Bunu derhal şikayet ediyorum. <laughs> En sevdiğim kısım. Bunu şikayet edeyim. Para iadesi falan yaparlar muhtemelen. Belki ürünü de almayabilirler ama yani üçlü yazıyordu. Neden üçlü yazıyorsunuz o zaman eğer tek paket gelecekse? Kaşarda da ciddi problem var. Asla kaşar bu kadar olmaması lazım. Bunda da gramaj hatası var. Bunu da derhal şikayet edeceğim. Bir demet maydanoz. Burada sanırım 1 kilo kapya biber var. Yarım kilo sivri biber. Ve yaklaşık 1 kilo sanırım patlıcan. Online'dan sipariş vermenin en büyük avantajı tabii ki zamandan kazanmak ve çok güzel indirimler, kuponlar oluyor. Ama maalesef bugün yüzüm hiç ama hiç gülmedi. Şu ürünü derhal şikayet etmek istiyorum. Üçlü yazıyordu. Tek bir tane gelmiş. Yani ben bu fiyata tek alacağımı bilsem farklı bir ürün tercih ederim. Kaşar da aynı şekilde yanlış ürün yollamışlar sanırım. Bunun gramajı bu kadar olmaması lazım. 600 gram yazıyordu. Burada yani bir de kafalarına göre kesip yollamışlar. Nasıl iş ben anlamadım. Şu ikisiyle ilgili şikayetimi oluşturacağım. Ayrıca hepsiburadan çok daha büyük bir mağduriyetim oldu. Orada da bütün sebze ürünlerinde %50 indirim vardı. Tabii bazı ürünler çok mantıksız geliyordu. Çünkü neredeyse başka markette aynı fiyatı satılırken iki katına koyup %50 yazmışlar. Ancak ben yine de böyle avantajlı olabilecek işte 1 lira, 2 lira, 3 lira gibi ürünleri sepetime ekledim. Tavuk, et, kıyma vesaire her şeyi ekledim. Orası da 368 lira tutmuştu. Yumurta vesaire her şey vardı. Ancak maalesef kendi kafalarına göre tamamen ürünümü iptal etmişler. Bununla ilgili az önce şikayet oluşturdum ama herhangi bir şey yapamıyorlar. Sadece ödemesi kartıma yansıyacakmış 1 veya 2 gün içerisinde. Yani gerçekten üzüldüm bu duruma. Şimdi ben mecburen bekleyeceğim onu. Zaten çok acelesi olmayan ürünlerde hemen yemek yapmayacağım bugün. O yüzden bekleyeceğim. Eğer ki kartıma yansırsa bu sefer tekrardan alışveriş yapacağım. Alışverişim bu şekildeydi. Şöyle bir kargo geldi. Hemen açtım. Karahan uyuduğu için sessiz konuşuyorum. En merak ettiğim kargo. Karahan uyandı. Hemen göstereyim hızlıca. Şu havlu çoraplar çok tatlılar bence. Şurasında şöyle bir kirpi detayı var. Böyle 4 tane. Bunu da hediye yollamışlar. Bizden küçük bir hediye demişler. Gerçekten güzel oldu. Kalitesi bayağı güzel ve fiyatı aşırı uygundu. Bunların linkini Instagram'dan paylaşacağım.
Hazır Karahan içeride oynuyorken Trendyol'dan yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Yaklaşık 250 liralık bir alışverişti. Neler aldığımı göstereyim. Şöyle 830 gramajlı Burcu markanın domates salçasını aldım. Daha sonra böyle dana kuşbaşı aldım. Bu da 400 gramajlı. Dana kıyma aldım. Bu da aynı şekilde 400. Bunları bölüştürüp böyle kaldıracağım. Bir tane küçük hindi sosismiş. Ben bunu normal sosis zannetmiştim ama sorun yok. Güzel olur. Dolmalık biber istemiştim. Onlar biraz az gelmiş ama yine sorun yok. Güzel olur bunlarla da. 1 kilo domates, patates 2 kilo ve soğan 1 kilo. Son olarak da böyle bir şahın 2 kilogramlık yoğurdunu aldım. Bunun fiyatı gerçekten iyiydi. 30 liraya denk geldi. Buradan yaptığım alışverişim kaldı. O da teslimatı randevulu. Onları da sizinle beraber açarız. Evet, geldik son market alışverişine. Hızlıca bunları da bir göstereyim. Şöyle bir adet Çerezza'nın kokteyl yazan cipsinden aldım. Bunu çok seviyoruz. Güzel oluyor. Yarım kilo muz almıştım. O da 10 lira. Yani en uygun fiyatlı satılan muz diyebilirim. Bu da birazcık böyle tam olgunlaşmamış geldi. Geçen gösterdiğim yöntemle yapacağım. Hatta direkt şu poşetle yapacağım. Şu sap kısmını böyle bağlayacağım, bekleteceğim. O zaman kendi kendine olgunlaşacak bir gün iki gün içinde. Yarım kilo havuç almıştım. Bunu da gerçekten uygun fiyat aldım. 4 liraymış. Banvit'in 1 kiloluk piliçini almıştım. Piliç baget. Bu da 40 liraydı sanırım. Yine fiyatı bence mükemmel. Dörtlü paket gofret almıştım. Benim yaptığım bu alışveriş hepsiburada'nın Carrefour olan kısmından yapmıştım. Carrefour'un o yüzden sütlerini aldım. Birer litrelik yarım yağlı sütlerden. Bunların da tanesi 12 ya da 15 lira olması gerekiyor. Geliyoruz en büyük indirime. O da yumurta. Umarım kırılmamıştır. <laughs> Tane tane kontrol edeceğim şimdi. Yine Carrefour'un kendi yumurtası böyle sınıf 30 adet yumurtası. Bunu da ben yalan olmasın 48 TL'ye almıştım. Yani fiyatı bence mükemmel. Çünkü 20 liralık bir indirim vardı ve malum şu an yumurtaların kutusu paketi neredeyse 70 liraya satan marketler var ya da daha fazlasını. Ben bunu 48 liraya almış oldum. Bu aldığım ürünlerin hepsi 175 lira tutmuş. Bence fiyat olarak ne kadar yüksek görünse de aslında kendi içlerinde indirim olarak gayet güzel uygun fiyata aldığım ürünler.
Bahsettiğim gibi hepsiburada da ve Trendyol ve Getir uygulamasının üçünü ben kontrol edip hangisinde indirim kampanya var ona bakıyorum. Onun haricinde alacağım her bir ürünü tek tek karşılaştırıyorum. Hangisinde indirim var? Mesela bahsettiğim gibi yumurtayı ben oradaki kampanyaya göre 48 liraya almış oldum veya 1 kiloluk pirici 40 liraya almış oldum vesaire vesaire. Bu da çok avantajlı oluyor. Ekstra da kuponlar vesaire varsa onları kullanıyorum. Bu şekilde size de tavsiye ederim. Haydi bismillah. Süper, kırık yok. <laughs> Bu vlogu da burada kapatayım diyorum. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olur, destek olursanız çok mutlu olurum. Bulunan zil tuşuna da bastığınız zaman yeni gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı da buraya ekliyor olacağım takip etmek isteyenleriniz için. Sonraki videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.